Evet, sizlere şimdi yeni başlayanlar için çok basit bir modeli göstereceğim. Önce sihirli halka ile başlıyoruz. Sihirli halkanın yapılışı çok basit. İpi elimizde işaret parmağımızın üzerine alıyoruz. Çarpı oluşturacak şekilde işaret parmağımıza doluyoruz. Daha sonra bu kısmı orta parmakla yüzük parmağımızın arasında tutuyoruz. İsterseniz daha aşağıda da olabilir, burada da olabilir. Sonra tığımızı alıyoruz. Çarpının önce birincisinden altından geçiyoruz. Daha sonra diğerinin üstünden geçip ilmeği çekiyoruz. Tığımızı döndürüp buradan bir ilmek alıyoruz ve ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Şimdi bu bir sihirli halka. Bu modelimizi yapmak için öncelikle orta kısmına üçer tane ikili trabzandan oluşan 4 grup yapacağız. Önce bu birinciyi saymadan 3 tane zincir çekelim. Daha sonra ikili trabzan yapmaya başlayalım. Bu zinciri de birinci trabzanımız olarak kabul edeceğiz. 2, 3. 2 tane zincir yapalım. Tekrar 3 tane ikili trabzan. Tekrar 2 zincir. Tekrar 3 tane ikili trabzan. Biraz sihirli halkamızı küçültelim. 2 zincir. Tekrar 3 tane ikili trabzan.
Şimdi 1, 2, 3 ve 4, 4 tane 4 grup halinde ikili trabzanlarımızı yaptık. Şimdi sihirli halkamızı çekiyoruz. İyice. Şimdi bu birleştirme yerinde önce bir zincir çekelim. Sonra tığımıza bir ilmek dolayalım. Karşı tarafta 3 tane zincir çekerek başladığımız yerde üst tarafa, üst zincire batalım. İpimizi alalım ve burada bir yarım trabzan yapalım. Üçünü birden çekelim. Bunu böyle yapmamızın sebebi, bu işi yaptığımız zaman hep buradan arttırma yapacağız ve iz belli olmayacak. Şurada da gördüğünüz gibi başladığımız yer belli değil. Yani o yukarı kata çıktığımız zamanki zincirler olmuyor. Hep köşeden yukarıya çıkmış oluyoruz. Gayet düzgün oluyor. Şimdi tekrar 3 tane zincir. Arttırmalara başlıyoruz. 3 zincirin yanına bir tane bu boşluğa ikili trabzan. Daha sonra bu 3 tane trabzanın üzerine birer tane trabzan yapıyoruz. Tekrar boşluğa geldiğimiz zaman buraya 2 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bunlar arttırmalarımız oluyor. Şimdi 3 tane zincir çekelim. 3 zincir çekilince örnek model daha düzgün kare şeklinde oluyor. Tekrar bu boşluğa 2 tane ikili trabzan. Şimdi trabzanların üzerine ikili trabzan yapıyoruz. 1, 2, 3. Boşluğa geldik. İkili trabzan buraya da. Bu şekilde sonuna kadar tekrar devam edelim.
Gördüğünüz gibi oldukça düzgün kenarları. Şimdi bitiş yerine geldik. Bitiş yerine geldiğimiz zaman önce bir zincir, tığımızın üzerine bir ip doluyoruz, ilmek alıyoruz ve burada yapmış olduğumuz zincirin üçüncüsüne batarak ip alıyoruz ve yarım trabzan şeklinde yapıp üçünden çıkıyoruz bu şekilde. Böylelikle buralarda hiçbir zincir izimiz kalmıyor. Burası boşluğumuz oluyor ve buradan da başlıyoruz tekrar. Tekrar bu boşluğa iki tane trabzan ve devam ediyoruz. Boşluğa iki tane, 3 zincir. Batarken bu ördüğümüz yerlerde görüyorsunuz şöyle V şeklinde pirinç tanesi gibi yerler var. Onların arasındaki deliğe batarak.
Yine boşluğa geldik. Şimdi son sıramızı örüyoruz. Evet. Son sıramıza yine tek son köşemize geldiğinde bir zincir ilmek alıyoruz ve burada yarım trabzan gibi yaparak bu 3 ilmeği geçirerek bitiriyoruz. Bu modeli istersek daha fazlalaştırabiliriz. Her seferinde bu boşluklarda ikişer tane arttırarak araya 3 zincir çekerek istediğimiz kadar büyüklükte yapabiliriz. İstersek her bir sırayı renklendirebiliriz. Veya tamamıyla ördükten sonra en son sırayı farklı bir renk yaparak bitirebiliriz. Ve sadece bu örneği yapmak suretiyle de bir battaniye oluşturabiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.